كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
La ilahe illallah, İsrail lanetullah.
Zalimler için yaşasın cehennem!
Hamas'a selam, direnişe devam.
Hamas'a selam, direnişe devam!
Hamas'a selam, direnişe devam.
Hamas'a selam, direnişe devam!
Hatırlarsınız, tam bir yıl önce yine Ramazan ayında Mısır'da özgür seçimlerle ilk defa seçilen Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'ye karşı yine küresel güçlerin içerideki vekalet verdiği güçler üzerinden kendisine darbe yapıldığı, iradelerinin çalındığı Rabia meydanında kanların oluk oluk akıtıldığı bir dönemde yine burada sizlerle beraber bir araya gelmiş, yine Mardin'deki bu kardeşlerimizle Rabia nöbeti tutmuştuk. Zulüm ilelebet devam etmez ama sorumluluklarımız ilelebet devam edecektir. Tam bir yıl önce Mısır'da kardeşlerimize uygulanan o vahşi darbenin, o barbar darbenin karşısında burada biz tarafımızı bildirmek için buradaydık.
Biz onların üzüntüsünü, onların hüznünü paylaşmak için buradaydık. Bugün de henüz sınırları çizilmemiş, hiçbir komşu ülkesi tarafından sınırları tanınmayan haydut, terörist bir güç olan Siyonist İsrail'in Gazze'li Müslüman kardeşlerimizin üzerine bir günde tonlarca bombaların yağdırıldığı, denizden ve karadan top atışlarıyla evlerinin tarumar edildiği bu elim hadise karşısında yine tarafımızı belli etmek, yine tarihe, olaylara tanıklık etmek, yine mazlumun yanında yer almak, yine sorumluluklarımızı hatırlamak, yine bilincimizi bilemek için hep beraber buradayız.
اللهم أهلك الكفرة والمشركين، أعداءك وأعداء الإسلام والمسلمين الذين حاربوا وقتلوا إخواننا في فلسطين.
ويحفظني إلهي خفف الكفر علي.
Nasıl kıyıyorlar Allah, onların hakkı kalmasın Rabbi onlara inşallah.
Xudayê Teala Azze ve Celle wan qehr û perîşan bike, wan yox bike inşallah.